Merhaba arkadaşlar. Bugün TulparMC sunucusunda birazcık geliştim. Yanımda yanımda Ömer Akkuş var. Hop. Hop, T P at yaptım. Birlikte video çekiyoruz. Yakında ben de Nazi takımına katılacağım. Hemen şimdi tanıtmaya başlayalım. Gelin şöyle buralara ağaçlar koydum. Kiraz ağacı. Buraya şeker kamışları koyacağım. Tüm şeker kamışlarını şu anlık harcadım. Şöyle geçelim aşağıya. Buraya kendime ev yaptım. Şuraya büyü masası yeri yapacağım. Şurada iksir falan yapacağım. Hızlıca şunu da düzelteyim. Şöyle sandıklar yerim var burada. Şimdi diğer bir evime geçeyim. Hop. Şimdi ikinci yeri gösteriyorum. Burası benim köylü yerim. Bundan elmas set alacağım. T P at yapıyoruz. Bunlardan zümrütler alıyorum. Buradan zümrüt kasıyorum. Bundan elmas eşyaları alacağım geliştirip. Ve daha bir sürü şey yapacağım. Şimdi takas yerine geçelim. İkinci köylü takas yerine geçiyorum. Geçelim hızlıca. Hemen. T P accept yaptık. Hop, yakında Nazi takımına katılacağım. Burayı yeni yaptım. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Eğer ki içeriklerimi seviyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.